El Salvador'un sokaklarında yürüyorsunuz, güneş yakıyor, terden gömleğiniz sırılsıklam. Birden karşınıza bir adam çıkıyor. Yüzü tamamen dövmelerle kaplı. Alnında M S, yanağında on üç, gözlerinin altında gözyaşları. Size bakıyor, gülümsüyor. Ve o anda anlıyorsunuz ki bu gülümseme ölümün gülümsemesi. Çünkü bu adam Mara Salvatrucha üyesi. Kısaca M S on üç. Dünyanın en acımasız, en vahşi, en korkulan çetesi. Ve bu hikaye sonunda bu adamların bir beton mezara toplandığı CECOT'a kadar gidiyor. bin dokuz yüz seksenlerin Los Angeles'ı. Şehir çetelerle dolup taşıyor. Crips, Bloods, Mexican Mafia hepsi sokakların hakimi. Ama bir grup daha var. El Salvador'dan kaçan göçmenler. İç savaştan kaçmışlar. Aileleri öldürülmüş, evleri yakılmış. Los Angeles'a gelmişler. Ama burada da şiddet var. Diğer çeteler onlara saldırıyor. Siz buraya ait değilsiniz diyorlar. Dövüyorlar, öldürüyorlar. Ve bu göçmenler bir karar veriyor. Eğer hayatta kalmak istiyorsak onlardan daha vahşi olmalıyız diyorlar. Onlardan daha acımasız, onlardan daha korkunç. Ve Mara Salvatrucha doğuyor. M S on üç. İlk üyeler El Salvador'daki savaştan geliyorlar. Bazıları çocukken cinayet görmüş, bazıları ailelerinin gözlerinin önünde öldürüldüğünü izlemiş. Bazıları kendileri savaşçıymış. Ellerinde silah taşımışlar on yaşındayken. İşkence görmüşler, işkence yapmışlar. Ve şimdi Los Angeles sokaklarındalar. Hayatta kalmak için çete kuruyorlar. İlk kuralları basit. Kan içeri, kan dışarı. Yani çeteye katılmak için kan dökmen gerekir. Ya birini öldüreceksin ya da on üç saniye boyunca diğer üyeler tarafından dövüleceksin. on üç saniye. Neden on üç? Çünkü M S on üçün rakibi Barrio on sekiz. Yani on sekiz numaralı çete. Ve M S on üç her zaman on üç sayısını kullanır. on üç saniye dayak, on üç bıçak darbesi, her şeyde on üç. on üç saniye uzun bir süre gibi görünmeyebilir. Ama düşünün, on adam on üç saniye boyunca sizi dövüyor. Yumruklar, tekmeler, sopalar. Kafanıza, göğsünüze, sırtınıza, durmadan. on üç saniye. Birçok kişi bilinç kaybediyor. Kaburga kırıkları, iç kanama, beyin sarsıntısı. Orada amaç seni dövüp almak değil, seni kırıp yeniden şekillendirmek. Ama eğer ayakta kalabilirsen artık M S on üçsün. Artık bir kardeşsin, ölene kadar. Ama çoğu dayağı seçmiyor. Çoğu cinayet görevini seçiyor. Çünkü dayak herkes tarafından görülüyor. Zayıflığını göstermek istemiyorsun. O yüzden liderler sana bir isim veriyor. Şu adamı öldür diyorlar. Kim olduğu önemli değil. Rakip çete üyesi olabilir, masum biri olabilir. Önemli değil. Sadece öldürmen gerekiyor. Ve gidiyorsun, elinde bir silah ya da maşete. Maşete M S on üçün favori silahı. Neden? Çünkü sessiz. Çünkü kişisel. Bir silahla uzaktan vurursun, biter. Ama maşeteyle yüz yüze gelirsin. Gözlerine bakarsın.
Ve her vuruşta mesaj verirsin. Bu sadece bir cinayet değil. Bu bir gösteriş. Kurbanı buluyorsun, yaklaşıyorsun ve vuruyorsun. Bir kez değil, birkaç kez. Onlar birkaç kez vurduğundan emin olmak istiyorlar. Çünkü bu sadece bir cinayet değil. Bu bir mesaj. Biz buradayız ve biz acımasızız. Cinayet işledikten sonra geri dönüyorsun. Liderler seni tebrik ediyor. Artık bir M S on üç üyesisin. Ve sana ilk dövmeni yapıyorlar. M S ya da on üç. Küçük. Kolunda ya da göğsünde. Henüz yüzüne değil. Çünkü yüz dövmeleri daha sonra gelir. Onları hak etmen gerekir. M S on üçte dövmeler her şeyi anlatır. Senin hikayeni, suçlarını, rütbeni, her dövmenin bir anlamı var. M S harfleri çetenin adı. on üç sayısı çetenin numarası. Ama başka dövmeler de var. Gözyaşı dövmeleri. Gözünün altında küçük bir gözyaşı. Bu bir kişi öldürdüğün anlamına gelir. Bir gözyaşı, bir cinayet. Bazı üyelerin beş, altı, yedi gözyaşı dövmesi var. Bu onların ne kadar tehlikeli olduğunu gösterir. üç nokta dövmesi, elin üzerinde, baş parmak ve işaret parmağı arasında üç nokta. Mi vida loca anlamına gelir. Benim çılgın hayatım. Bu hapiste olduğunu gösterir. Çünkü M S on üç üyeleri hapsi gurur meselesi olarak görür. İsa dövmeleri. Evet, doğru duydunuz. M S on üç üyeleri sıklıkla İsa, Meryem Ana, haç dövmeleri yaptırır. Neden? Çünkü çoğu Katolik. El Salvador Katolik bir ülke ve onlar dini inançlarını çete hayatlarıyla birleştiriyorlar. İsa dövmesi onları koruyacağına inanıyorlar. Ama aynı zamanda maçete ile insanları öldürüyorlar. Şeytan dövmeleri, kafatasları, alevler, korkunç yüzler. Bunlar korku yaratmak için. Seni gören herkes ne kadar tehlikeli olduğunu anlamalı. Ve en önemlisi yüz dövmeleri. M S on üçte yüzüne dövme yaptırmak büyük bir karardır. Çünkü geri dönüş yok. Yüz dövmesi bir süs değil. Normal hayata giden tüm köprüleri yakma töreni. Yüzünde M S on üç dövmesi varsa artık normal bir hayat yaşayamazsın. İş bulamazsın, ailenle olamazsın. Sadece çete var. Ölene kadar. Ama bazıları bunu gururla yapıyor. Çünkü yüz dövmesi bağlılığı gösterir. Ben M S on üçe canımı verdim der. Ölene kadar buradayım. Ve liderler bunu görür. Seni terfi ettirirler. Daha büyük görevler verirler. Daha fazla para kazanırsın. M S on üçün kuralları çok katı ve bu kuralları çiğnersen cezası ölüm. Kural bir. Polisle konuşmayacaksın. Asla. Hiçbir şey söylemeyeceksin. Yakalanırsan susacaksın. Mahkemeye çıkarsan savunma yapmayacaksın. Sadece sessiz kalacaksın. Çünkü konuşmak ihanet demektir. Ve ihanet ölüm demektir. Kural iki. Çeteden çıkamazsın.
M S on üçe bir kez girdin mi çıkış yok. Kan içeri kan dışarı hatırlıyor musunuz? İçeri girmek için kan döktün. Çıkmak için de kan dökülecek. Senin kanın. Kural üç. Liderlerine itaat edeceksin. Sorgulamayacaksın. Emir gelirse yerine getireceksin. Şu adamı öldür derlerse öldüreceksin. Şu evi yak derlerse yakacaksın. Kendini polis kurşununa at derlerse atacaksın. Çünkü çete her şeyden önemli. Bu kuralları çiğnersen ne olur? Green light diyorlar. Yeşil ışık. Bu senin için ölüm emri verildiği anlamına gelir. Tüm M S on üç üyeleri artık seni öldürmeye yetkili. Her yerde, her zaman. Sokakta, hapiste, evinde. Kaçamazsın. Çünkü M S on üç her yerdedir. kırk iki eyalette, on ülkede, kırk binden fazla üye. Seni bulurlar ve seni öldürürler. Nasıl öldürürler? Maçeteyle. M S on üçün imzası. Sadece öldürmekle kalmaz, mesaj gönderirler. iki bin on yedi yılı Long Island, New York. İki genç kız, Nisa Mickens ve Kayla Cuevas. Lisede okuyorlar. Normal hayatları var. Ama bir gün okuldan eve yürürken bir araba yanlarında duruyor. İçinden M S on üç üyeleri çıkıyor. Maçeteler ellerinde. Kızlara saldırıyorlar. Neden? Çünkü Kayla sosyal medyada M S on üç hakkında kötü şeyler yazmış. Bu kadar basit. Birkaç kelime. Ve iki genç kız öldürülüyor. Maçeteyle. Cesetleri yol kenarında bulunuyor. Bu olay Amerika'yı sarsmıştı. Çünkü kurbanlar masum gençlerdi. Çete üyesi değillerdi. Sadece yanlış şeyi yanlış zamanda söylemişlerdi. Ve M S on üç mesajını göndermişti. Kimse bize karşı konuşamaz. M S on üçün gelir kaynakları çeşitli. Uyuşturucu ticareti tabii ki. Kokain, eroin, met. Ama sadece bu değil. Haraç. Dükkanlardan, restoranlardan, hatta sıradan insanlardan haraç topluyorlar. Haftada yüz dolar öde. Ödemezsen dükkanını yakarız ya da seni öldürürüz. Bu kadar basit. İnsan kaçakçılığı. Meksika sınırından A B D'ye geçmek isteyen insanlar var. M S on üç onları geçiriyor. Ama para istiyorlar. Binlerce dolar. Ve eğer ödeyemezsen seni zorla çalıştırıyorlar. Cinayet sözleşmeleri. Biri birini öldürmek istiyorsa M S on üç geliyor. Para veriyor ve M S on üç işi yapıyor. Profesyonel, hızlı, sessiz ya da gürültülü mesaj göndermek için. En üstte hapiste bile emir veren liderler vardır. Altlarında mahalleleri yöneten küçük hücreler. En altta ise tetikçiler. Sistem basittir. Emir yukarıdan gelir, kan aşağıda dökülür. M S on üçün bir başka özelliği gençleri hedef alması. on iki, on üç, on dört yaşındaki çocukları çeteye katıyorlar. Neden? Çünkü bu yaştaki çocuklar kolay etkileniyor. Aile sorunları var, okul sorunları var, kimlik krizi yaşıyorlar. Ve M S on üç onlara bir aile sunuyor. Biz senin kardeşlerimiz, biz seni koruyacağız. Sen bize aitsin. Ve çocuk buna inanıyor. İlk başta küçük işler veriyorlar. Şu köşede dur, bak diyorlar. Ya da şu paketi al şuraya götür. Çocuk tehlikeli olmadığını düşünüyor. Ama yavaş yavaş daha büyük işler geliyor. Şu dükkana git, haraç topla. Sonra şu adama saldır.
Ve en sonunda şu kişiyi öldür. Ve çocuk artık geri dönemez. Elinde kan var. Suç işlemiş. Polis onu arıyor. Ailesi onu reddediyor. Tek seçeneği M S on üç ile kalmak. Ölene kadar. El Salvador'da M S on üç o kadar güçlü ki ülke kan gölüne dönmüştü. iki bin on beş yılında günde ortalama yirmi beş cinayet oluyordu. Nüfusu sadece altı milyon olan bir ülkede. Bu dünyanın en yüksek cinayet oranlarından biri ve çoğu M S on üç tarafından işleniyordu. Devlet bir dönem pazarlık bile denedi ama çark geri dönmedi. Hükümet sıkı önlemler aldı. Mano dura politikası, demir yumruk. Polisler M S on üç üyelerini toplu olarak tutukladı. Binlerce kişi hapse atıldı ama bu da işe yaramadı. Çünkü M S on üç hapishanede de güçlü. Hatta bazıları hapishanede daha güçlendi. Çünkü orada diğer üyelerle buluşuyorlar, yeni planlar yapıyorlar ve dışarı çıktıklarında daha tehlikeli oluyorlar. Ama iki bin on dokuz yılında her şey değişti. Nayib Bukele, El Salvador'un yeni başkanı oldu. Genç bir lider, otuz sekiz yaşında ve bir planı vardı. Çok sert bir plan. Bukele ilk günden itibaren M S on üçe savaş açtığını ilan etti. Onlara merhamet yok dedi. Ülkemizi geri alacağız. Ve harekete geçti. iki bin yirmi iki yılının Mart ayı. El Salvador'da bir hafta sonu seksen yedi cinayet işlendi. üç gün içinde seksen yedi kişi. M S on üç ve Barrio on sekiz birbirlerine savaş açmıştı. Sokaklar kan gölüne dönmüştü ve halk korkudan evlerinden çıkamıyordu. Bukele pazar günü bir karar aldı, ulusal acil durum ilan etti. yirmi yedi Mart iki bin yirmi iki Pazar sabahı saat üç. El Salvador'daki tüm polis ve askeri birlikler alarm aldı. Büyük bir operasyon başlıyordu. Hedef tüm M S on üç ve Barrio on sekiz üyelerini yakalamak. Binlerce polis, binlerce asker sokaklara indi, kapıları kırıyorlar, evlere baskın yapıyorlar. M S on üç üyelerini uyurken yakalıyorlar, kelepçeliyorlar, kamyonlara bindiriyorlar. İlk gün iki bin kişi yakalandı, ikinci gün beş bin, üçüncü gün on bin, bir hafta sonra yirmi bin, iki hafta sonra kırk bin ve operasyon durmuyor. Bir ay içinde yetmiş bin çete üyesi yakalandı. yetmiş bin kişi. Bir gecede değil ama çok hızlı. El Salvador'un nüfusu sadece altı milyon. Yani nüfusun yüzde birinden fazlası çete üyesiydi. Ve hepsi yakalandı. Ama Bukele sadece yakalamakla kalmadı, onlar için özel bir hapishane yaptırdı. CECOT, Centro de Confinamiento del Terrorismo, Terörizm Hapis Merkezi. Bu hapishane normal bir hapishane değil. Bu bir kale. Betondan, çelikten yapılmış. kırk bin kişilik kapasitesi var. Dünyanın en büyük hapishanelerinden biri. CECOT'ta yaşam cehennem gibi. Ve Bukele bunu dünyaya gösterdi. Kameralar içeri girdi. Görüntüler çekildi. Binlerce mahkum. Hepsi çıplak üstleri. Beyaz şortlar. Başları tıraşlı. Vücutları dövmelerle kaplı. M S on üç. Barrio on sekiz. Gözyaşları, şeytanlar, kafatasları.
Her biri bir suç geçmişi anlatıyor. Mahkumlar dizler üzerine çökmüş, eller arkada, eller birbirine bağlı, yüzler yere bakıyor. Hareket yok, ses yok, sadece sessizlik. Yüzlerce mahkum, yan yana, sıralar halinde. Beton zemin, ışıklar parlak, çok parlak. Hiçbir gölge yok, hiçbir saklanacak yer yok. Her şey görünüyor. Gardiyanlar aralarında yürüyor. Sopalar ellerinde, maskeler yüzlerinde. Tek tip kıyafetler, hepsi aynı. Otorite, güç, kontrol. Ve mahkumlar hiç kımıldamıyor. Çünkü kımıldarsanız dayak yiyorsunuz. Konuşursanız dayak. Her hücrede yüz kişi, ranza yok, yataklar metal, yan yana, birbirlerine değiyorlar. Nefes alacak yer yok, hareket edecek yer yok. Günde iki öğün yemek, çok az. Mahkumlar açlar, zayıflıyorlar, kemikler beliriyor, güç kaybediyorlar. Günde bir saat güneş görüyorlar. Sadece bir saat. Geri kalan yirmi üç saat hücrede. Beton duvarlar, metal yataklar ve başka insanlar. doksan dokuz tane daha. Ziyaretçi yok, avukat yok, telefon yok. Dış dünya ile hiçbir bağlantı yok. Sadece CECOT. Sadece beton, sadece metal, sadece sessizlik. Ve en önemlisi dövmeler. M S on üç üyelerinin yüzlerindeki, vücutlarındaki dövmeler. Bukele'nin polisleri bu dövmeleri kaydediyor. Her dövme bir suç, her gözyaşı bir cinayet. Ve mahkemede bu dövmeler delil olarak kullanılıyor. Yüzünde M S on üç dövmesi var. Demek ki çete üyesisin. Suçlusun. Bu kadar basit. Savunma yok, itiraz yok. Dövmen varsa suçlusun. Ve cezalar ağır. kırk yıl, elli yıl, bazıları ömür boyu. Hiç çıkamayacaklar. CECOT'un görüntüleri dünyaya yayıldı. Dünya şok oldu. Bu insan hakları ihlali dediler. Mahkumlar hayvanlar gibi tutuluyor. Uluslararası örgütler protesto etti. Birleşmiş Milletler El Salvador'u kınadı. Ama Bukele umursamadı. Onlar yıllarca ülkemizi terörize etti, dedi. Binlerce masum insanı öldürdüler. Şimdi cezalarını çekiyorlar. Ve El Salvador halkı Bukele'yi destekledi çünkü sonuçlar görülüyordu. Cinayet oranı dramatik şekilde düştü. iki bin on beşte günde yirmi beş cinayet, iki bin yirmi üçte günde bir cinayet bile değil. Ayda beş on cinayet, yüzde doksan beş düşüş. Sokaklar güvenli hale geldi. İnsanlar gece dışarı çıkabiliyor. Çocuklar parkta oynayabiliyor. Dükkanlar haraç ödemiyor. Hayat normale dönüyor. Ama bir bedeli var. yetmiş bin insan hapiste. Ve hepsi gerçekten suçlu mu? Bazıları diyor ki hayır. Bazı masumlar da yakalandı. Sadece yanlış mahallede yaşadıkları için ya da yanlış dövmeleri olduğu için. Bukele'nin politikası tartışmalı ama etkili. M S on üç artık El Salvador'da güçsüz. Liderler hapiste, üyeler dağılmış, çete çökmüş. Bugün M S on üç sadece El Salvador'da değil, A B D'de ve birçok ülkede farklı kollarla yaşıyor. Liderleri içeride olsa bile dışarıda kalan hücreler yeni üyeler buluyor. Çünkü M S on üç sadece bir çete değil. Bu bir kimlik, bir yaşam tarzı. Bu gençler için M S on üç Hayatta kalma yolu. Onlar toplum tarafından reddedilmiş, aile tarafından terk edilmiş, okul onları başarısız görmüş. Ama M S on üç onları kabul ediyor. "Sen bizdensin" diyor. "Biz seni seviyoruz." Ve bu mesaj çok güçlü. Özellikle hiçbir şey olmayan biri için. Yoksulluk içinde yaşayan, şiddet gören, umutları olmayan. M S on üç ona bir umut veriyor, güç veriyor, kimlik veriyor. Ama tabii ki bu bir yanılsama. Çünkü M S on üçün sonu ya hapis ya ölüm. İstatistiklere göre M S on üç üyelerinin ortalama ömrü otuz yaş. Çoğu yirmi beşini bile görmüyor. Ya rakip çete tarafından öldürülüyorlar, ya polis tarafından ya da kendi çeteleri tarafından bir kural çiğnedikleri için. Ve yüzlerindeki dövmeler artık gurur değil, lanet. Çünkü her polis onları tanıyor. Her işveren onları reddediyor. Her insan onlardan korkuyor. Hapisten çıksalar bile normal hayata dönemiyorlar. Çünkü yüzlerinde geçmişleri kazınmış. Kaçmak isteyenler dövmelerini sildirmeye çalışıyor ama çoğu için geri dönüş yok. M S on üç bir kere yakaladı mı bırakmıyor. Bir M S on üç üyesine sormuşlar, pişman mısın diye. Adam başını sallamış, hayır demiş. Çünkü bu benim hayatım. Ben bunu seçtim ve sonuna kadar gideceğim. İşte bu M S on üç. Bir çete, bir aile, bir lanet. Yüzleri dövmelerle kaplı, elleri kana bulanmış ve dünya onlardan korkuyor. El Salvador'un sokaklarında artık o dövmeli yüzleri göremezsiniz. Çünkü hepsi CECOT'ta. Beton duvarlara, metal yataklara, sessizliğe mahkumlar. Günde bir saat güneş, iki öğün yemek, hiç ziyaretçi. Maçeteler artık sallanmıyor, on üç sayısı artık işaret verilmiyor, sokaklar sessiz. Ama korku hala var. Çünkü herkes biliyor, M S on üç bitmedi. Sadece uyuyor ve bir gün belki uyanabilir. Ama şimdilik El Salvador halkı rahat nefes alıyor. Çocuklar parkta oynuyor, İnsanlar gece dışarı çıkıyor. Hayat devam ediyor. Normal hayat. Ve CECOT'taki mahkumlar duvarlara bakıyor. Yüzlerindeki dövmelere bakıyor. O dövmeler bir zamanlar gurur kaynağıydı. Güç, kimlik. Ama şimdi sadece bir lanet. Çünkü o dövmeler onları buraya getirdi. CECOT'a. Dünyanın en sert hapishanesine. Beton mezara. Ölene kadar çete üyesisin. Bu dünyada emeklilik yok. Çıkış yok. Ya sokakta ölürsün ya betonun içinde çürürsün. Bir dosyanın daha sonuna geldik. M S on üçün hikayesi şunu kanıtlıyor. Korku bir kere kök saldı mı devlet bile yıllar sonra sökebiliyor. Ama bedeli ağır oluyor. Eğer bu karanlık dünyanın kurallarını, ritüellerini ve gerçek bedelini dosya dosya görmek istiyorsan Sonsuz Gece'ye abone ol. Bir sonraki videoda gecenin daha karanlık bir sayfasında görüşürüz. Hoşça kal.